Osmaniye Mahallesi'nde meydana gelen kazada otomobil ile motosiklet çarpıştı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansırken motosiklet sürücüsü yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Osmaniye Mahallesi'nde meydana geldi. Şepo Caddesi'nden otogar istikametine doğru seyir halinde olan Enver M idaresindeki 16 CZS 41 plakalı motosiklet sürücüsü otogar istikametinden gelip AVM'ye girmek isteyen Murat İ idaresindeki 34 RH 8616 plakalı otomobil ile çarpıştı.
Otogarda bizim atlı geldi. Tamam, neye gidiyordu?
Burada araştırma.
Şimdi ben sana yol veren araç.
Kazada devrilen motosikletten düşen sürücü yaralandı. Yaralının yardımına çevredeki vatandaşlar yetişti. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kazanın ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.